Hack and Slash oyunları hızlı tempolu aksiyonu ve akıcı kombolarıyla aksiyon tutkunlarının en sevdiği türlerden biri. Ancak bazı harika yapımlar hak ettiği ilgiyi göremeden gölgede kalıyor. Bugün muhteşem savaş mekanikleri, etkileyici hikayeleri ve çılgın aksiyon sahneleriyle çok daha fazla değeri hak eden ancak daha az bilinen 10 Hack and Slash oyununa göz atacağız. Lafı fazla uzatmadan eğer video hoşunuza giderse kanala abone olmayı, çana tıklamayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ha bir de mobilden izliyorsanız sağa kaydırarak hype tuşundan puan verirseniz çok sevinirim. Herkese şimdiden iyi seyirler.
A zombie.
Eski God of War oyunlarına benzer dövüş mekaniğiyle dikkat çeken Dante's Inferno, ilahi komedyadan esinlenen karanlık atmosferi ve görselliğiyle oyunculara eşsiz bir deneyim sunuyor. Cehennemin farklı katmanlarında ilerlerken grotesk yaratıklarla savaşmak, büyük boss dövüşlerine girmek ve etkileyici sinematiklerle hikayeyi deneyimlemek oyunun en güçlü yanları diyebilirim. Ancak EA Games bu oyuna bir devam oyunu getirmemesi bu yapımın gölgede kalmasına neden oldu. Halbuki görselliği, aksiyon dozu ve çarpıcı dünyasıyla çok daha fazla ilgiyi hak eden yapımlardan biri.
I will reclaim my rightful.
My new game. But we took all their money and made our own trailer.
Marvel'ın en çılgın anti kahramanını konu alan bu oyun, mizahi yanı ve aksiyonu harika bir şekilde harmanlıyor.
Booyah! It's dark and broody music, everything dark and foreboding. It's all apocalyptic and stuff.
Deadpool'un dördüncü duvarı yıkan esprileri, hızlı tempolu hack and slash mekanikleri ve çizgi roman havasını koruyan hikayesiyle eğlenceli bir deneyim sunuyor.
Screw this! Let's torch this mother! Awesome! Quick shot of our sweet guns.
Ne yazık ki çıkış yaptığı dönemde teknik kusurları ve sınırlı içerikleri nedeniyle ilgiyi pek de göremedi.
Surprise, cable old buddies! Quick shot of some awesome bazookas.
Ancak eğlenceli oynanışı ve karakterin özgün ruhunu başarılı bir şekilde yansıtması sayesinde kesinlikle gözden kaçırılmaması gereken yapımlardan biri.
No, not Cable Man bazookas! Oh, yeah! Let me help you out there, partner. There is no resurrection.
Castlevania serisini alışılmış iki boyutlu yapısından çıkartıp God of War tarzı bir hack and slash deneyimine evirdiği Lords of the Shadow, güçlü hikayesi ve epik atmosferiyle dikkat çeken yapımlardan biri.
Only this living death you see before you.
Hideo Kojima'nın da yapımcıların içerisinde olduğu bu oyun en iyi Castlevania oyunlarından biri. Gabriel Belmont'un trajik hikayesini işleyen yapım, muazzam boss savaşları ve etkileyici sanat tasarımlarıyla göze çarpıyor. Ancak Castlevania'nın klasik tarzını sevenler tarafından fazla değişim geçirdiği için de eleştirilmedi değil o dönem.
Challenge me. You will die for your blasphemy.
Ayrıca bir de devam oyunu mevcut ama o gerçekten kötü bir oyun olduğu için onu kesinlikle önermiyorum.
Before the end, you will bow down to
80'li yıllarda çıkan klasik Strider serisinin modern bir yorumu olan 2014 yapımı bu oyun, hızlı tempolu savaş mekanikleri ve akıcı performans unsurlarıyla dikkat çekiyor. Capcom'un unutulmaya yüz tutmuş kahramanı Kiryu'yu tekrardan sahneye taşıyan bu yapım, Metroidvania tarzı harita tasarımı, hack and slash öğeleriyle harmanlıyor.
Ancak gölgede kalan bir oyun olduğu için birçok oyuncu tarafından gözden kaçırıldı. Hızlı ve akıcı dövüş mekanikleriyle Strider, aksiyon severlerin mutlaka denemesi gereken yapımlardan biri.
What's the plan?
If it moves, shoot it.
Düşük bütçeli olmasına rağmen büyük oyunların aksiyon hissini sunmayı başaran Marlow Briggs, eğlenceli oynanışıyla dikkat çekiyor. God of War ve Prince of Persia gibi oyunlardan ilham alan yapım, tempolu dövüşleri ve esprili tonu sayesinde oldukça eğlenceli bir deneyim sunduğunu söylemem gerek. Oyun ne yazık ki yeterince pazarlanmadığı için birçok oyuncunun radarına bile giremedi. Oysa düşük fiyatına rağmen sunduğu aksiyon kalitesi Hack and Slash türünü severler için harika bir fırsat diyebilirim.
A savior.
PlayStation 3'ün çıkış oyunlarından biri olan Heavenly Sword, muazzam animasyonları, sinematik anlatımı ve Nariko gibi karizmatik karakterlerin olmasıyla da dikkat çekiyor. Dövüş mekanikleri ve etkileyici boss savaşları God of War'a rakip olabilecek bir yapım olmasına rağmen oynanış olarak nispeten daha kısa süresi ve eksik yönleri nedeniyle hak ettiği ilgiyi göremedi. Bunun en büyük sebebi çıkış oyunlarından biri olarak çıkmasıydı elbette. Daha sonrasında yıllar içinde ismini defalarca duysak da maalesef ne bir devam oyunu ne de kendisinden bir daha hiçbir şekilde haber alamadık diyebiliriz. Bağımsız bir geliştirici tarafından yaratılan Dust, hem görselliği hem de oynanışıyla dikkat çeken bir hack and slash oyunu. El çizimi sanat tarzı ve akıcı savaş mekanikleri sayesinde benzersiz bir deneyim sunuyor. Hikaye anlatımı da oldukça etkileyici olan oyun, sevimli karakterleri ve derinlemesine savaş sistemleriyle de ön plana çıkmakta. Ancak bağımsız yapım olması nedeniyle büyük kitlelere de ulaşamadı. Türü severler için kesinlikle göz atması gereken bağımsız yapımlardan biri kendisi. Suda 51'in çılgın tarzını yansıtan Lollipop Chainsaw, renkli atmosferi, abartılı aksiyonu ve eğlenceli karakterleriyle klasik hack and slash oyunlarına farklı bir bakış açısı getiriyor. Julia Starling'in testereyle zombi avlaması, eğlenceli kombolar ve çılgın boss savaşları oyunun en dikkat çekici yönleri. Aslında çok daha fazla ilgiyi hak eden benzersiz ve eğlenceli bir aksiyon oyunu kendisi ama bu eski halinden bahsediyorum elbette. Günümüzde çıkan remaster sürümünden kesinlikle uzak durun. Neden dersiniz? Birçok içerik değiştirilmiş ve maalesef bazı detaylar oyunun eğlenceli olmaktan çıkartmış durumda remaster sürümünde. Bu yüzden kesinlikle eski versiyonunu oynayın derim.
RPG ve Hack and Slash öğelerini harika bir şekilde harmanlayan Kingdoms of Amalur, geniş dünyası, derin dövüş mekanikleri ve tatmin edici karakter gelişimiyle türün en az değer gören oyunlarından biri. RPG ve Hack and Slash öğelerini başarılı bir şekilde harmanlayan Kingdoms of Amalur, geniş dünyası, derin dövüş mekanikleri ve tatmin edici karakter gelişimiyle türün en az değer gören oyunlarından biri. Çıkış yaptığı dönemde birçok oyun olduğu için ve elbette EA Games'in kötü pazarlaması nedeniyle pek fazla kişinin haberi olmadığı bir oyundu. Yine de farklı oynanış stillerine hitap eden yapısı ve akıcı savaş sistemiyle aslında türünün en başarılı yapımlarından biri. Ninja Theory'nin göz ardı edilen başyapıtlarından biri olan Enslaved, klasik Çin romanı Batı'ya Yolculuk'tan esinlenen bir hikayeye sahip. Oyun distopik bir gelecekte geçen etkileyici bir macera sunarken Monkey ve Trip arasındaki dinamikleri başarılı bir şekilde işliyor. Akıcı hack and slash dövüş mekanikleri, parkur unsurları ve muazzam atmosferiyle güçlü bir yapım olsa da yeterince pazarlanmadığı için birçok oyuncunun gözünden kaçtı. Oysa derin anlatımı, başarılı karakter gelişimi ve etkileyici dünya tasarımıyla türünün en iyi oyunlarından biri kendisi. Evet Babürler, bir videonun daha sonuna geldik. Sizlerin severek oynadığı Hack and Slash oyunları varsa aşağıya yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.